Evet, hepinize merhabalar. Bugün Metin Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan rasyonel sayılarda işlem konusunun e, öğreniyorum testini çözeceğiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki şekil eş parçalara ayrılmıştır diyor. Şekildeki boyalı parçaların alanları toplamının şeklin toplam alanına oranı. Özellikle böyle sorularda neyin neye oranını sorduğuna dikkat etmenizi istiyorum. Boyalı parçaları sayalım hemen. dört parça. Şeklin toplam alanı kaç parça? sekiz parça. O halde dört bölü sekizden cevabım bir bölü iki olarak bulunmuş oluyor. Hemen ikinci sorumla devam ediyorum. İkinci sorumda diyor ki şöyle bir e, işlem sorulmuş. Tabii ki önce parantez içini yapacağım. Öncelikle paydaları eşitlersem şuraya bir sekiz atayım, buraya bir üç atayım. beş kere sekiz kırk, eksi üç kere on bir otuz üç bölü üç kere sekiz yirmi dört. Yani kırk eksi otuz üçten yedi bölü yirmi dört olmuş oluyor parantez içi. Hemen yanında bir de ne var? altı bölü yedi. altı bölü yedi çarpı yedi bölü yirmi dörtten cevabım ne olacaktır? altı bölü yirmi dört. Sadeleştirdiğimde altıya böldüm bir, altıya böldüm dört. Yani cevabım bir bölü dört olarak bulunmuş oluyor. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Üçüncü soruda yine hem bir işlem önceliği söz konusu. Hemen burada bir payda eşitleyerek de yapabilirim. Önce şurayı şu şekilde yapayım. beş kere iki on, ondan iki çıktı. sekiz bölü beş artı dört bölü on beş diyorum. Şimdi ben burada paydaları eşitlediğimde şurayı üç ile üç kere sekiz yirmi dört, dört daha yirmi sekiz bölü on beş olacak. yirmi sekiz bölü on beş burada, beş bölü on dört de yanında çarparsam beş bölü on dört çarpı yirmi sekiz bölü on beş diyorum. Tabi çarpmayı yaparken öncelikle sadeleştirmeleri yaparsak işimiz kolaylaşacak. on dörde böldüm bir, on dörde böldüm iki, beşe böldüm bir, beşe böldüm üç. Cevabım da ne olmuş oldu? iki bölü üç olmuş oldu. Yani Edirne'dir diyorum ve dördüncü sorumla devam ediyorum. Şimdi dördüncü soruda dikkat ederseniz bir tam sayılı işlem var. Tam sayılarda aslında ben şu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Yani bunu bileşik kesre çevirerek değil de mesela ben bunu ayırayım. Nasıl ayırırım? üç artı iki bölü yedi dedim.
Burayı ayırdığımda şu eksi bu araya da girecektir. Eksi beş eksi bir bölü yedi olacak. Burası da artı bir artı altı bölü yedi olacak. Bakın önce tam sayılarla işlemi yaptım. üç, bir daha dört, dört eksi beş eksi bir. iki bölü yedi eksi bir bölü yediden bir bölü yedi artı altı bölü yediden yedi bölü yedi. O da nedir? birdir. Eksi bir artı birden cevabım sıfır olmuş oldu. Hemen beşinci soruyla devam ediyorum. Beşinci sorumda bir bölme işlemi var. Şimdi e, hemen bakıyorum. E, nedir? Şöyle yapayım hatta pratik olarak iki kere bir iki, üç kere dört on iki. Yani iki bölü on ikiden ne olacak? Sadeleştiğinde bir bölü altı artı burası da bir bölü altı. Ne olacak? iki bölü altıdan sadeleştirdiğimde bir bölü üç olarak bulunmuş oluyor. Evet, hemen altıncı sorumla devam ediyorum. Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış şekillerde boyalı kısımların toplam alanının tüm şeklin alanına oranlanması ile elde edilen kesirlerden hangisi diğerlerine denk değildir? O halde bu söyledikleri oranları bulalım. Denk kesir dediğin ne? Her türlü birbirine sadeleştiğinde veya genişletildiğinde birbirine eşit olan kesirler. Şimdi bakıyorum burada kaç toplam kaç kare var? üç kere dört on iki. Kaç tanesi boyalı? üç. Yani burası üç bölü on ikiden sadeleştiğinde ne olacaktır? bir bölü dördü temsil ediyor. Burada iki parça boyalı iki bölü sekizden burası da bir bölü dört denktir. Burada da nedir? bir bölü dört boyalının tamamına oranı. Buraya bakıyorum ama boyalı olanlar üç tane, tamamı altı tane olduğundan üç bölü altı oluyor. Yani sadeleştirdiğimde bir bölü ikiyi elde etmiş oluyorum. Yani diğerlerine denk değildir diyorum ve yedinci sorumla devam ediyorum. Şimdi yedinci soruda şöyle bakıyorum, bir işlem önceliği var. Hemen bölmeyi görünce diğer işlemlere bakamam zaten. Önce bir kenarda bölme işlemimi yapayım. Birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. Şunlar gittiğinde burası ne olacakmış? bir bölü iki olacak. Tamam, işlemi yapıyorum. bir bölü dört eksi bir bölü iki artı bir diyorum. Hemen paydaları eşitliyorum. Şuraya bir dört atıyorum. Buraya bir iki atıyorum. bir eksi ikiden eksi bir, eksi bir artı dörtten üç bölü dört olarak bulunmuş oluyor. Cevabım nedir diyoruz? Ceyhan'dır diyorum ve sekizinci sorumla devam ediyorum. sekizinci soruda bakın ondalık sayılarda bölme işlemimi yapacaksam size şöyle bir taktik verebilirim. Hemen e, virgülden sonra kaç kişi var? iki. Virgülden sonra kaç kişi var? bir. Hemen kişi sayılarını eşitle.
Kişi sayılarını eşitledikten sonra virgülleri kaldır. Yani ne oldu? otuz beş bölü yetmişten sadeleştirdiğimde otuz beşe böldüm bir, otuz beşe böldüm iki. Yani şurası ne oldu? bir bölü iki olmuş oldu. Buraya bakıyorum sıfır nokta beş. sıfır nokta beş nedir? bir bölü iki. İstersek bu şekilde yaparız. Biraz önceki gibi. İstersek de bunu, e, bölülü olarak da yazabiliriz. bir bölü iki. Burada da bölü iki var. bir bölü ikiyi ikiye bölersem hemen şu işlemi yapıyorum. bir kere bir bir, iki kere iki dört. Evet, buradan bir bölü iki artı bir bölü dört diyorum. Hemen payda eşitlediğimde cevap ne oluyor? üç bölü dört. Ha, üç bölü dört haliyle şıklarda yok. Şıklarda virgüllü varsa kesinlikle paydayı on, yüz, bin gibi onun kuvvetlerine benzetmeye çalışıyorum. yirmi beş ile genişlettiğimde yetmiş beş bölü yüz oluyor. yetmiş beş bölü yüz de nedir? sıfır nokta yetmiş beştir diyorum. Ve sekizinci soruyu bitirdikten sonra <laughs> dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Bak yine adam eşitleme sorusu. iki kişi var, bir kişi var. Eşitle. iki kişi var, bir kişi var. Eşitle. Eşitledikten sonra ne yapıyorduk hocam? Hemen virgülleri kaldır. Virgülleri kaldırırsam burası ne olacak? altı bölü otuz. Virgülleri kaldırırsam burası ne olacak? üç bölü altmış. He, şimdi ben burada payda eşitlediğimde iki kere altı on iki, üç daha on beş bölü altmış olacak. Sadeleştirdiğimde on beşe böldüm bir, on beşe böldüm dört. Ha, yine şıklar virgüllü. O halde ben paydayı ne yapacaktım? ona, yüze veya bine benzetecektim. Hemen şuradan bir yirmi beş atarım buraya yüz olması için. yirmi beş bölü yüz olacak. yirmi beş bölü yüz de nedir? Hangisine denk geliyor? Tabii ki Bursa'ya denk geliyor diyoruz. Ve onuncu soruyla devam ediyoruz. onuncu soruda önce parantez içini halletmemiz lazım. Artık buna elimiz alışmıştır. üç attım, beş attım. üç eksi on nedir? Eksi yedi bölü on beş oldu. on dört bölü beş bölü eksi yedi bölü on beş diyorum. Burada ne yapacaktım? Birincisi aynen yazılıyor. Yani on dört bölü beş. İkincisi ters çevrilip çarpılıyor. on beş bölü eksi yedi. Sadeleştirdiğimde iki, üç. Şurada da bir eksim var. iki kere üç altı. altı bölü eksi birden eksi altı olarak bulunmuş oluyor. Evet, on birinci sorumla devam ediyorum.
on birinci soruda bir ım, Mısırlıların kullandığı bir sembolik dilden bahsedilmiş. Kesirleri nasıl gösteriyorlarmış? Şöyle bir şey görürsem bir bölü iki olarak algılıyorum. Burası bir bölü üç, şu şekilde iki bölü üç ve bir bölü dördün temsili ifadeleri gösterilmiş. Ve bana bu işlem soruluyor. Hadi o zaman yerlerine yazalım. Bu neydi? bir bölü iki idi. Artı bir bölü üç bölü iki bölü üç eksi bir bölü dört. Şimdi buradan hemen ne yapalım? Paydaları eşitleyelim. üç attım, iki attım. üç artı iki beş bölü altı bölü şuraya dört, şuraya üç attığımda sekiz eksi üçten beş bölü on iki olacak. Ben burada birinciyi aynen yazar, ikinciyi ters çevirip çarpar ve gerekli sadeleştirmeleri yaparsam cevabım iki olarak bulunmuş olur. Adana'dır diyorum. Ve on ikinci sorumuza bakıyorum. Evet, ondalıklı sayılarda toplama. Ee, şurada hemen toplama işlemiyle başlıyorum. Toplamayı nasıl yapardık? Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. sıfır nokta dört, sıfır nokta iki topladığımda ne olacak? sıfır nokta altı. Yani şurası ne oldu? sıfır nokta altı eksi sıfır nokta üç bölü sıfır nokta altı oldu değil mi? Şimdi virgüllülerde ne yapıyorduk? Kişi sayılarını eşitliyorduk. Bir kişi, bir kişi eşit olduğuna göre ne yapıyorum? Virgülü kaldır. O halde sıfır nokta altı eksi üç bölü altı sadeleştir bir bölü iki. bir bölü iki nedir? Yarımı ifade ediyor, yani sıfır nokta beş. O halde sıfır nokta altıdan sıfır nokta beşi çıkardığımda cevabım sıfır nokta bir yani Adana olarak bulunmuş oluyor. Ve on üçüncü sorumla devam ediyorum. on üçüncü ve son sorum. Ne diyor? sıfır nokta elli beşten sıfır nokta üçü çıkaracakmışım. Çıkarma yaparken de yine aynı şekilde. Virgülleri ne yapıyorum? Alt alta getiriyorum. Peki burada boşlukları sıfırla doldurabilirsin istersen. beş, beşten üç çıktı iki, sıfır virgül yirmi beş oldu. Peki paydasında ne var? sıfır virgül yirmi beş bölü iki buçuk. Bölümlerde ne yapıyorduk? Adam sayılarını eşitliyorduk. iki kişi, bir kişi. Hemen eşitle. Eşitledikten sonra ne yapıyorduk? Virgülleri kaldırıyorduk. yirmi beş bölü iki yüz elliden yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm on. bir bölü onda hangi ondalık kesre denk gelir? sıfır nokta birdir diyorum. Cevabım Bursa. Evet. E, rasyonel sayıların öğreniyorum testini de e, bu şekilde bitirmiş olduk. Eğer e, düzenli bir şekilde e, biz Metin Yayınları T Y T Matematik ve e, parkur kitabı başladığında da yeni öğrenenler için, matematiğe yeni başlayanlar, T Y T matematiğe yeni başlayanlar için E, parkur kitabı kitapçılara, raflara düştüğü anda e, onun da çözümlerine YouTube kanalımızdan başlayacağız. E, hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.